Dünya dönerse.
Ayda dürümdür.
Ay kanka biliyor musun bugün güneş tutulması olacakmış.
Güneşi kim tutuyorsa bıraksın çabuk. <laughs> Kanka, Cem'in sana bugün selamı vardı.
Hangi Cem?
Hey Cem, popturacağım. Çıkışta bekle, öldüreceğim. Kanka. Aa!
Abi bir şey soracağım. Ateş böcekleri niye ateş etmiyor?
Ne? Ne bileyim oğlum. Hamam böcekleri Topkapı'da hamam mı işletiyor? <laughs>
Hey Cem. Paptır Cem.
Popturamazsan kopturacağım. Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim gitmiyor. Kalbimin ortasına bıraktığın aşkımı acıyor.
Acı sana öldürmez. Cehenneme döndürmez. Hey! Ya satarım, bal satarım. Ustam ölmüş, ben satarım. Ustam ölmüş ve ben hala burada salak gibi dolaşıyorum. İşte böyle salam.
Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Mal bir kız yaşarmış boğaz içinde. <laughs> Azıcık yapışma azıcık. Azıcık ileri git.
Ha tam burası.
Azıcık.
Başlıyorum.
Yok, azıcık daha ileri git azıcık.
Tam başlıyorum.
Tamam, başlıyor bak. Tamam. 1, 2, 3 başla.
Ağla geyik, küçüktüm, ufacıktım, top oynardım. Buldum yerde bir kaptı ala geyik, geyik kaçtı ormana. Gel lan buraya. Bu video LP, yani bu şey yapacağımız şey LPS Zeroş'lanmıştır.
Sil sil. Kapat tamam. Kapat.
Hayır.
Kapat.
Hayır. Hayır.
Aa!
Hayır.
Dur.
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Neredesin aşkım?
Buradayım ya aşkım.
Neredesin aşkım?
Ya bir git ya, ayrıldık ayrıldık bir git.
Neredesin aşkım? Neredesin aşkım? Neredesin aşkım? Neredesin aşkım? Neredesin aşkım?
Karı kafayı yedi.
Neredesin aşkım? Neredesin aşkım? Neredesin aşkım? Kanka bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu ve nerede oldu?
Banyo yaparken başıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi? Kanka ne geldi?
Su geldi.
Burayı terk et!
Kanka sen kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyorum?
Kaçtım göster.
Lan!
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Azıcık geri git azıcık.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın.
İsterseniz beğenmemeyi. <laughs> Arkadaşlar yorum atmayı da unutmayın lütfen. Bu
100 like.
Yani 100 like, o kadar abonem bile yok ya.
Bir abonem var.
Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben başka biriyim. Bu şahıs başka biri. İkimiz bir evde toplandık.
Benim kanalım.
Lps Mehtap'ın kanalı. Lps mehtap, Lps mehtap kanalı. Benim kanalım var ama benim kanalım çok farklı bir kanal. Bu yüzden söylemeyeceğim. Söylesem ne olur sizce? Hiçbir şey olmaz tabii ki de. Çünkü benim kanalımda LPS şeyleri falan yapmıyorum. Çünkü bu bana yasak. Arada bir kaçamak mehtaplara gelip buradan bir şeyler yapıyorum. Annem bana yasakladı. Çünkü sınavlar var. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.
İyi günler. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar tekrar devamı gelecek. Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.